Oo. İş kaldı uzatmalara.
Hala alabilirim.
Ya anne, ben sana sevgilim falan var demedim ki. Sen kendi kafanda kurmuşsun bir şeyler. Anne, sana diyorum. Şş, konuşsana. Anne, anne. Ya konuşsana ya, konuş ya, konuş ya. Oy yerim yavrum, oğlum, oğlum, oğlum. Oy şu yanaklara bak. Oy.
Bu oy evet çıkarsa havuç kazanacak. Hayır çıkarsa kaybedecek.
Ay çok heyecanlandım ya.
Vallahi böyle benim de kalbim gümbür gümbür atıyor.
Ya oğlum doğru mu yapıyoruz biz ya? Babam zaten düğün yüzünden dünya kadar borcun altına giriyor. Bir de ben araba diye tutturdum.
Krediyle oğlum ya. Hemen ödemeyecek ki.
Son oy.
Dede ben açabilir miyim ya?
Tabii aç.
Hayır. Neyse ya. Ya sorun değil yani, seneye bir daha referandum yaparız. Belki o zaman kazanırım.
Evet. Zamanı geldiğinde söz veriyorum sana araba alacağım. İyi mücadele etti ama.
<laughs>
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.